Kemiklerin ve kasların güçlenmesinde, kansere karşı koruyucu rol üstlenmesinde, zihinsel yorgunluğu gidermesinde ve daha onlarca şeyde oldukça faydalı olan fıstık, aşırı derecede tüketildiği için insan vücuduna zarar verebilmektedir. Yapılan araştırmalara göre, fıstığın zararları, kimi zaman hayati riskleri ortaya çıkartabiliyor. Bu nedenle fıstık tüketiminde dikkatli olmak ve aşırıya kaçmamak önemlidir. Aşırı yağlıdır. Genel sağlığınıza katkılarına rağmen, yer fıstığı vücudunuzdaki mineral emilimini engelleyebilir. Yer fıstığındaki bir bileşen olan fitik asit, demir, çinko, kalsiyum ve magnezyum emilimini engellemekten sorumludur. Fitatlar zamanla mineral eksikliklerine, bağırsak yolunda tahrişe ve alerjilere katkıda bulunabilir. Yer fıstığı sodyumda doğal olarak düşük olsa da, tuzlu fıstık yemek kan basıncını yükseltebilir, fazla sodyum, su ve sıvıları, kan dolaşımınıza çekerek yüksek tansiyona neden olabilir. Bu nedenle, yemeden önce düşük sodyumlu veya tuzsuz fıstıkları tercih edin. Yer fıstığının yüksek miktarda omega altı içerdiği, ancak omega üç içermediği göz önüne alındığında, bu temel, doymamış yağ asitlerindeki dengesizlik, vücudunuzda iltihaplanmaya neden olabilir. Fıstık alerjileri yaygın olsa da, yer fıstığının çeşitli formlarıyla karşılaşan alerjik kişilerin sayısı çok fazladır. Gıda işlemede kullanılan özleri ve hazırlanması sırasında, yer fıstığına maruz kalan gıdaların çapraz kontaminasyonu nedeniyle, yer fıstığına reaksiyon yaygındır. Fıstık alerjisinin bazı belirtileri ciltte kaşıntı, nefes darlığı ve ishaldir. Sivilce oluşumuna neden olur, aşırı yağlı olduğu için, normal seviyenin üzerinde tüketilmesi, yüzde ve vücudun çeşitli noktalarına, sivilce oluşumuna neden olmaktadır. Aşırı fıstık tüketmeye devam ederseniz, bu sorun kilo almanıza, hatta obeziteye kadar uzanabilmektedir. Bu nedenle zararları göz önünde bulundurularak, fazla tüketimden uzak durulmalıdır. Özellikle de, kilolu olan insanların fıstık tüketimine dikkat etmesi gerekiyor. Yağlı bir gıda olduğu için, kilolu olan bireylerin, kalp damarları zamanla tıkanmasına neden olacaktır. Bu da beraberinde birçok rahatsızlığı getirecektir. Kısacası fıstığın zararları arasında, bunları göstermek mümkün. Özellikle kilolu olan kişilerin, dikkatli tüketmesi gerekir. Konuyla ilgili görüşünüzü, yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.